A B D, Kanada ve Meksika'nın ev sahipliğinde düzenlenecek iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası'nda grup kura çekimi yapıldı. Play-off'ta mücadele edecek takımların dördüncü torbada yer aldığı organizasyonda Türkiye'nin rakipleri de belli oldu. A Milli Futbol Takımı, play-off etabını geçerek FIFA iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na katılması halinde A B D, Paraguay ve Avustralya ile D grubunda yer alacak. A B D, Kanada ve Meksika'nın ev sahipliğinde düzenlenecek iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası grup kura çekimi, A B D'nin başkenti Washington'da yapıldı. Ev sahibi ülkelerden A B D'nin başkanı Donald Trump, Kanada'nın Başbakanı Mark Carney ve Meksika'nın Cumhurbaşkanı Claudia Sheinbaum ile FIFA Başkanı Gianni Infantino'nun da katıldığı kura çekimi töreninde, Trump'a iki bin yirmi beş FIFA Barış Ödülü verildi. İşte muhtemel rakiplerimiz, çekilen kura sonucunda Avrupa elemeleri play-off etabında mücadele edecek A Milli Futbol Takımı'nın iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası'na katılması halinde rakipleri de belli oldu. Ay Yıldızlı ekip, play-off turunu geçerek kupaya katılması durumunda A B D, Paraguay ve Avustralya ile D grubunda yer alacak. Kupada on bir Haziran eksi on dokuz Temmuz iki bin yirmi altı tarihlerinde oynanacak maçların statları ve başlama saatleri yarın duyurulacak. iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası açılış maçı, Meksika ile Güney Afrika Cumhuriyeti arasında oynanacak. Gruplar belli oldu. iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası'nda kura çekimi sonucunda gruplar şöyle oluştu. Ürdün, Yeşilburun Adaları, Gana, Curaçao, Haiti, Yeni Zelanda, Avrupa Play-off A, İtalya Kuzey İrlanda, Galler Bosna Hersek, Avrupa Play-off B, Ukrayna İsveç, Polonya Arnavutluk, Avrupa Play-off C, Türkiye Romanya, Slovakya Kosova ve Avrupa Play-off D, Danimarka Kuzey Makedonya, Çekya İrlanda Cumhuriyeti, FIFA Kıtalar Arası Play-off Turnuvası bir, Yeni Kaledonya Jamaika, Demokratik Kongo ve FIFA Kıtalar Arası Play-off Turnuvası iki, Bolivya Surinam, Irak. iki milyon bilet satıldı. A B D, Kanada ve Meksika'nın ev sahipliğinde düzenlenecek iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası için şimdiye kadar yaklaşık iki milyon bilet satıldı. Maçların statları ve başlama saatleri ise, kura çekiminin ardından cumartesi günü duyurulacak. kırk iki ülke katılmayı garantiledi. İlk kez kırk sekiz ülkenin katılacağı Dünya Kupası'na şimdiye kadar kırk iki ülke, organizasyona katılmayı garantiledi. Kupaya katılmayı garantileyip kura çekiminde yer alacak ülkeler şu şekilde.
Kanada, Meksika, A B D, Avustralya, İran, Japonya, Ürdün, Güney Kore, Katar, Suudi Arabistan, Özbekistan, Cezayir, Yeşilburun Adaları, Fildişi Sahili, Mısır, Gana, Fas, Senegal, Güney Afrika, Tunus, Curaçao, Haiti, Panama, Arjantin, Brezilya, Kolombiya, Ekvador, Paraguay, Uruguay, Yeni Zelanda, Avusturya, Belçika, Hırvatistan, İngiltere, Fransa, Almanya, Hollanda, Norveç, Portekiz, İskoçya, İspanya, İsviçre. altı ülke daha bilet alacak, organizasyona katılmaya hak kazanacak son altı ülkenin dördü Avrupa elemeleri play-off turundan, ikisi ise kıtalar arası play-off etabından gelecek. Play-off'ta mücadele edecek A Milli Futbol Takım, play-off yarı finalinde Romanya ile eşleşti. Tek maç eleme usulüne göre oynanacak etapta milliler, evinde Romanya'yı elemesi halinde turnuvaya katılabilmek için finalde Slovakya-Kosova eşleşmesinin galibiyle deplasmanda karşılaşacak. Yarı final maçları yirmi altı Mart iki bin yirmi altı, final karşılaşmaları ise otuz bir Mart iki bin yirmi altıda yapılacak.